Biz milletimize bakınca farklılıkları değil, yüreği Anadolu coğrafyası kadar büyük seksen üç milyonluk bir aile görüyoruz. Bizim kalbimize bu ülkenin her bir köşesinde yaşayan insanımıza yetecek kadar büyük bir Türkiye sevdası bulunuyor. Açıkçası elini vicdanına koyan herkes iki bin iki ile bugünü mukayese ettiğinde şu gerçeği çok net bir şekilde kabul ediyor. on sekiz yıl öncesine göre Türkiye daha dengeli bir yapıya kavuşmuş, illerimiz arasındaki hizmet ve altyapı farkı büyük oranda ortadan kalkmıştır. Bugün Türkiye'nin batısında ne varsa doğusunda da aynısı vardır. Ankara'da ne varsa hamdolsun Edirne'de de Hakkari'de de o vardır. İzmir'deki, Antalya'daki, İstanbul'daki kardeşlerimiz hangi imkanlara sahipse Adıyaman'daki, Adana'daki, Antep'teki, Kahramanmaraş'taki vatandaşlarımız da aynı imkanlara sahiptir. Sağlık hizmetlerinde, eğitimde, ulaşımda, sosyal yardımlarda Cumhuriyet tarihinin en eşitlikçi tablosuna bizim dönemimizde kavuşmuştur. En batıdan en doğuya, en kuzeyden en güneye kadar her yere ulaştık. Yatırımlarımızda sadece adaletsizlikleri gidermedik. Aynı zamanda milletimizin birlik ve beraberliğini, kardeşliğini de büyüttük. seksen üç milyonun her bir ferdinin devletine yeniden güvenmesini, inanmasını sağladık. Allah'a hamdolsun. Tüm bunları da sadece on sekiz yıl gibi çok kısa bir sürede gerçekleştirdik. İnşallah önümüzdeki dönemde ülkemizi açılışını yaptığımız edebiyat yolu gibi nice eserlerle buluşturmayı sürdüreceğiz.